ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ. Sonra o arşa, ki arş yani bütün mevcudatın normalde ee, onun kontrolü, hükümdarlığı, yani böyle yüksekçe bir yer arş aslında. Böyle sanki bir komutanın veya bir e, padişahın, sultanın, ki bu bir benzetme tabii, e, ordusunu toplayıp da yüksekçe bir yere çıkması veya tebaasının karşısına geçip kürsüsünde işte yüksekçe bir yerde sarayında oturup işte şimdi size emrediyorum. Yani imtihan yeni başladı. Ben şimdi bundan sonra şunları sizlere emrediyorum, bunları yapın dercesine ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ. Arşa oturdu. Buradaki istiva tabii Arapça karşılığı oturmak. Oturmak. Ama haşa bu bir insan gibi ayakta duranın oturması değildir. Çünkü Rabbiniz ayaktayken oturan, bir yerdeyken bir başka yere gelen, zamana ve mekana sığabilen bir varlık değil ki. Allah için وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَافًّا ayetinde olduğu gibi. Rabbin geldi, melekler saf saf dizildi gibi. Böyle buradaki ayette benzerdir. Vesi'a kursiyyus semavati vel ard. Değil mi? Bizim her gün namazdan sonra beş defa okuduğumuz kürs- e, Ayet-el Kürsi'de de benzer şekilde geçiyor. Er-Rahmanu arş istiva birçok ayet-i kerimede geçiyor. Buradaki istiva yani hükümdarlığını artık Allah bize gösterdi. İmtihan sürecini başlattı. وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ Ve bu yarattığı, var ettiği, size gösterdiği geceyi, gündüzü, şemsi ve kameri, yani güneşi ve e, ayı da kendi emrine musahhar kıldı. Yani sizden çok daha güçlü olan, çok daha azametli olan, kendi karşısında hiçbir kıymetinizin olmadığı şu güneş bile, şu ay bile boynunu Rabbinin karşısında büktü. Siz o